Hanımış anneannesinin kuzusu. Ne oldu oğlum? Temizleniyor musun sen? Dur bir bakayım. Dur bir bakayım. Beni de temizle. Beni de yala oğlum. Hı? Ben de istiyorum, ben de. Bakayım suratına. Anneanne pörtlek gözlerini sevsin.
Ayakkabılarını giy. Sonra görüşürüz.
Oynamak mı istiyorsun sen oğlum? Hı? Bir bıncık bıncık yapayım.
O çim biçme makinesi benim.
Bozulduğunu söylemiştin.
Ama tamir ettirebilirim. Romeo, annem nasıl oldu?
Her zamanki gibi.
Sanırım yeni bir çim biçme makinesi almak zorunda kalacağım.
Araban için sana bir şey getirdim. Ah, nedir o? Bizim traktörden.
Mama yiyecek misin oğlum? Hadi. Hadi birazcık mama ye. Alsın oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi birazcık, birazcık, birazcık. Tamam, tamam. Tamam, yok mama.